Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun Makarna kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ben geçen günlerde TikTok'a şöyle bir video atmıştım.
Mecburen yapacağız şimdi buralarımı ince.
Ve herkes yorumlarda uygulamanın ismini sormuştu. Ben de size bu videoda Instagram fotoğraflarımı nasıl editlediğimi, nasıl shopladığımı vesaire göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle kullandığım uygulamanın ismi Photoshop Fix. Şuradaki uygulamaya giriyorum. Sağ üstte bir tane artı butonu var. iPhone'umdayı seçiyorum. Ve son kaydedilen fotoğraflarımdan bir tanesini seçeceğim şimdi. Instagram hesabıma önce bir bakalım hangi fotoğrafları atmışım. Tamam. Kot kıyafetli ve beyazlıdan atmam gerekiyor veya beyazlıdan. Hangisini editleyelim? Şunu bence editleyelim. Bu fotoğrafımı birlikte editleyeceğiz. Şimdi yakınlaştırıyorum. Yüzümde ne gibi problemler var? Mesela şu belimi inceltmekle başlayacağım. Şuralarımı inceltiyorum. <laughs> Ay aşırı kötü oldu. Arkadaşlar ne yaptım ya? Elim bükülüyor. Yani siz daha düzgününü eminim ki yapabilirsiniz ama ben bu şekilde yaptım. Ay, aşırı şey oldu. Şimdi arkadaşlar bir de yüz için otomatik çarpıtma şeyi var. Yani otomatik olarak istediğiniz yeri yamultabiliyorsunuz yüzünüzde. Bak mesela gözümün eğimini falan değiştirebiliyorum. Şöyle yukarı doğru eğimli olsun. Yüksekliğini falan azaltabiliyorum. Ben genişliğini hep arttırıyorum genellikle. Burnunuzu işte küçültebiliyorsunuz. Yüksekliğini daha yukarıda yapabiliyorsunuz burnunuzu falan. Ama bence şu an kötü oldu. Dudağınız küçükse dudağınızı böyle büyütebiliyorsunuz. Ben küçültmeye çalışacağım. Çene hattınız. Bu şekilde yüzünüzü <laughs> kocaman veya ince yapabiliyorsunuz. Ben bunu ellemeyeceğim. Çeneyi de yukarıda veya aşağıda yapabiliyorsunuz. Ay yüzüm ne kadar tuhaf geldi şu an bana. Gözlerimi aşırı fazla eğdim bence, o yüzden oldu. Ve şimdi ben normal kendi çarpıtma uygulamasıyla şey yapacağım. Şu çenemi falan birazcık şöyle yapayım. Birazcık yanağım çıkık olsun mu? Azıcık yanağım çıkık olsun. Bence haksız mıyım? Ay bu kim amık? <laughs> Ay bu kim? Ama baksanız arkadaşlar yüzüm ne kadar çökmüş gibi duruyor. Azıcık yanağım olsa ne kadar iyi olacakmış. Burası da böyle olsa ne kadar muhteşem olurmuşum. <laughs> Ay. Tamam. Oldu bence. Okey. Şimdi pürüzsüzleştirmeyi bak. Şurada düzgünleştir yazıyor, tamam mı? Şimdi şuralarımı düzgünleştireyim. Sivilcelerimin hepsini falan götüreceğim şimdi. Ya gözüm de gitti. <laughs> İnanamıyorum.
Bak mesela böyle şu anda fotoğraf bebek gibi oldu bence. Bu arada mesela teninizi beyazlaştırabilirsiniz. Mesela yüzüme şurada şu an daha fazla ışık gelmiş. Ama bacaklarıma bakın, aşağıda koyu kalmış. O yüzden açıklaştır şeyini alıyorum şimdi böyle. Böyle bacaklarıma sürüyorum. <laughs> Bu da beyazlaştırıcı krem. Hepinize tavsiye ederim. Bak ne oldu? Bacaklarımın rengi açıldı. Ay sanki gözlerimde bir tuhaflık var ama ne? <laughs> İşte bir şey yapmamıştım. <laughs> Gözlerim niye bu kadar tuhaf oldu? Alnım niye böyle bu kadar küçük bu arada benim? Baksana. <laughs> Alnımı şöyle birazcık büyütsem nasıl duruyor? Yok, küçülteyim. Tamam. Arkadaşlar daha fazla ellemeyeceğim fotoğrafa. Şimdi FaceApp'e geçeceğiz. Bunu editledik şimdi. Bu burada bitti mi? Bitmedi. Şimdi başka bir güzel uygulamamız. Şimdi şuradan bir tane yüz stili seçelim. Ama doğal yapacağız, tamam mı? Baksana ne kadar güzel. Bu arada bu tam oturdu. Bence gayet iyi bu Hollywood. Zaten de kimse anlamaz şimdi. Aa, bu film ne kadar da muhteşem oldu. Film canavarı gibi oldum. Film karakteri gibi oldum. Bunu bence kimse anlamaz. Haksız mıyım? Bunu ben kaydediyorum. Bunu paylaşacağım direkt. <laughs> Arkadaşlar ben bunu atacağım direkt. <laughs> Size söyleyeyim, paylaşıyorum. Anında paylaştım. Arkadaşlar attım bile şu an. Abo. Shop yaptım çok mu belli? <laughs> Bence hiç belli olmuyor. Sizce? Parlaklığı birazcık arttıralım. Aynen. Bak. Wow. Çok çok iyi oldu. Muhteşem bir fotoğraf. Şimdi buranın açıklamasına da şey yazayım. Saat kaçta yayınlayalım şimdi bu videoyu mesela? 17 yok, 17 çok erken. 18.00'da yeni YouTube videosu geliyor diye buradan duyurayım. Direkt profilimden duyuracağım arkadaşlar bunu. Bu arada şu anda bu videoyu izliyorsanız bu fotoğrafımı paylaştığım zaman, paylaştım şu anda. Bu fotoğrafımın altına yorum atın, tamam mı? YouTube'dan geldik yazın. Bunu da şimdi story'me ekleyeyim. Yeni fotoğraf. Hı. Tamam. <laughs> Gayet güzel oldu bence bu arada. Baksanıza profilime, rengarenk. Şimdi yarın atacağım fotoğrafı da editlemek istiyorum ben. Yarın ne atacağım biliyor musunuz? Bakın. Bak şimdi. Hangisi uzaktan daha güzel duruyor sizce? Bu değil. Bu belki olabilir ayakta. Şu bence.
Aynen, direkt bunu sıvılaştırma yapalım. Bakın şimdi arkadaşlar, bu fotoğrafa ilk baktığınızda gözünüze ilk ne çarpıyor? Yerler çarpıyor değil mi? Yerlerdeki bu siyahlıkları şuradaki şeyden gideriyoruz. Düzeltmeye basıyorum. Şimdi buraları temizleyeyim. Ay. Ya, inanmıyorum. Bir tane daha bacak çıktı yanlışlıkla. Arkadaşlar. <laughs> Burasını kimse fark etmez bence, değil mi? Aa, uş, ayağım yara olmuş. Neyse, onu da düzelttim. Bence kimse oradaki çift bacağımı fark etmez. Haksız mıyım? Şöyle yapsam. <laughs> Baksanıza, bacaklarım hep yara olmuş. Onları da düzeltiyor bu. Hala kirli gözüküyor yerler. Ne yapacağım? Düzgünleştirle böyle böyle alt kısımları şey yapacağım. Düzgünleştireceğim. Biri bana evi temizle dese bu kadar evi temizlemem bu arada. Aa, ayağıma ne olmuş? <laughs> Arkadaşlar ayağımı da düzgünleştirdim ya, ayağıma ne olmuş? Gerçi öyle kalması daha iyi sanki, değil mi? Kimse bakmasın ayağıma bence. Bacaklarımı düzgünleştireyim biraz. Heh, tamam. Kollarımı da düzgünleştireyim. Yüzümü de düzgünleştireyim. Haksız mıyım? Her yerim düzgünleşti şimdi, değil mi? Keskinleştir var bir de bunun tam tersi. Mesela öne çıkarmak istediğin yerleri bu keskinleştirle öne çıkarıyorsun. Tamam, yeterli, gayet iyi oldu. Şimdi asıl shoplama kısmına geçtik. <laughs> Oğlum ben zayıf bir kızım ya. Niye böyle değişik bir vücudum var? Mesela bak şimdi. Bak şimdi, bak şimdi. <laughs> Arkadaşlar belimi çektirdikçe kolum büyüyor. İşte bak, bu pozlara dikkat edeceksin. Mesela şunu da şöyle yukarı doğru yapalım. Zaten de yukarıda gibi gözüksün. <laughs> Oha, koluma bak, dolma gibi oldu kolum. Allah kahretmesin. Kolum aynı dolma gibi oldu. <laughs> Ay, inanmıyorum. İnanamıyorum. Aman ya, kimin kolu yamuk değil ki sanki. <laughs> Ay çok güzel oldu bence. Şimdi birazcık da buradan. Başka ne yapsam? Şimdi dikleştirme yapıyorum. Bildiğin ameliyat yapıyorum kendime. İstediğim ameliyatları yapıyorum. <laughs> Tamam. Şimdi de yüzümüzü şimdi. Yüzümü algılamadı. Nasıl yani? Nasıl yani? Bana yüzsüz mü demek istiyorsun? Bunu kaydediyorum. Şimdi geçiyoruz FaceApp'e. <laughs> Aa kız ne kadar muhteşem oldu. <laughs> Ay inanamıyorum.
En güzeli bence film oluyor bende. Ne düşünüyorsunuz? Hiç belli değil. <laughs> Ay çok değiştiriyor bu ya. Bu çok belli ediyor ya. Bence aşırı aşırı belli ediyor. Sizce? Aman ne olacak? Zaten şu anda shop yaptığımı herkes bilmiş oldu yani. Herkes aynı anda biliyor şu anda shop yaptığımı. Şu an bütün dünya biliyor shop yaptığımı. Kimden neyi saklıyorum? Yapıştır filmi bence. Aynen öyle. En güzeli film. <laughs> Kaydete basıyorum. Tamam. Zaten de şimdi herkes shop yaptığımı anladı. Zaten de şimdi herkes bana gülecek. Bak mesela bu fotoğrafta belim kocaman çıkmış. Anladın mı? Normalde belim bu kadar kalın değil bence. Ne oldu? Burnum da burada. Baksanıza burnuma. Böyle burnum böyle mi benim normalde? Böyle miydi benim burnum? Ne olmuş benim burnuma? Böyle mi paylaşayım yani fotoğraf atacağım zaman? Al işte dudağım da kocaman oldu şimdi. Ay mutant gibi oldu, inanamıyorum. Bu kim ya şu an? Yani bu fotoğrafı hiçbir şekilde toparlayamıyor olmam peki. Neyse kaydedeyim şunu. Belki fotoğrafsız kaldığımda paylaşırım yine. Zaten de şimdi herkes anladı, benim shop yaptığımı öğrendi. Bak mesela bu fotoğrafı şimdi editleyelim birlikte, tamam mı? <laughs> Ama çok abartarak yapalım, tamam mı şimdi? Birazcık belimi bükeyim. Birazcık da buradan bükeyim. Şimdi pürüzsüzleştirler, yerimi pürüzsüzleştiriyorum. Belime bakın, inanamıyorum. Böyle bir bel yok bu arada <laughs> yani. Üstümdeki kıyafeti de büktüm. Çünkü neden olmasın yani. Muhteşem oldu bence. <laughs> Abi çok kötü oldu. Tamam şöyle kalsın. Tamam şimdi bunu mesela kaydettik. Başka? Yine FaceApp'e gidiyorum. <laughs> Belim efsane iyi oldu bu arada. Çok iyi oldu. <laughs> Hiç anlaşılmıyor. Evet arkadaşlar, yani özetle bu şekilde shoplarımı yapıyorum. Uzun Makarna kanalına geldiğiniz için teşekkür ederim. Bak bir tek Baran beğenmiş. Baran bir tek fotoğrafımı beğenmiş. Görüyor musunuz? Bir tek Baran mı benim arkadaşım? Niye başka kimse beğenmedi? Beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.